Kabak sevmeyenler için pratik bir tarif. Malzemelerimiz üç adet kabak, sekiz kaşık un, bir şişe maden suyu, bir adet yumurta ve baharatlar: tuz, karabiber, pul biber, kekik ve kimyon. Kabaklarımızı çok da küçültmeden biraz daha iri bırakarak doğruyoruz. Kabakları doğradıktan sonra sosu için bir maden suyunu bir kaba alıyoruz. Yumurtayı ekliyoruz, baharatlarını ekliyoruz. Yeteri kadar un ekliyoruz. Ben sekiz kaşık kullandım. Ekstra ihtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Bir güzel sosu karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam elde edene kadar devam ediyoruz. Ardından kabakları ekliyoruz ve bir on dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Sos da soda olduğu için kabakların biraz soda içinde beklemesi daha çıtır kıvama gelmesini sağlayacaktır. Hazırlamış olduğumuz kabakları kızdırdığımız yağın içerisinde derin bir tencerede kızartıyoruz. Kabağı sevmeyen kişiler için bu tarifi mutlaka deneyin. Hem çok hafif oluyor hem çok lezzetli oluyor ve pratik bir tarif. Hemen hazırlayıp hemen sunabileceğiniz bir tarif. Yanında dilerseniz sos olarak sarımsaklı yoğurt veya acı sos da kullanabilirsiniz. Sodalı kabağımız hazır. Afiyet olsun.